Bir arkadaşımız diyor ki, hocam oruç tutmak, Ramazan yaklaşıyor, hiç içimden gelmiyor. Şimdi bu tarz cümleler niye bizden sadır oluyor? Çünkü hazcı bir çağda yaşıyoruz artık. Yani insanlar isteklerini çok ziyadesiyle önemsiyorlar. Şu içimden gelmiyor, istemediğimi yapmam, istediğim şeyler peşinde koşarım, kimse sana bir şey dayatmasın gibi söylemler bizi artık ibadetlerle bile cedelleşmeye, kavga etmeye kadar Allah muhafaza götürdü. Halbuki hayata baktığımız zaman her zaman istediğimiz şeyleri mi yapıyoruz mesela? Her zaman istediğimiz şeyler mi başımıza geliyor? Hayır, bu, bu hayat bizim isteklerimize göre devam etmiyor. Müslümanlar, mesela hasta olmak istiyor musun? Yok. Peki hasta oluyor muyuz? Hayatın bir gerçeği mi? Evet, hasta oluyoruz. Yolda giderken ayağımız takılsın, yere düşelim istiyor muyuz? Hayır, istemediğimiz şeyler bunlar. Belki işte kıllarımız büyüsün, tırnaklarımız büyüsün istiyor muyuz? İstemiyoruz. İstemeden bunlar başımıza gelen şeyler. Demek ki bu hayat bütünüyle bize ait değil. Tamamen bizim yönlendirebileceğimiz bir hayat değil. Bu şekildeki dayatmalar da aslında modern hayattan kaynaklanan şeyler. İşte ben hocam oruç tutmak istemiyorum, içimden gelmiyor. Halbuki ibadet hisle illa yapılacak olan bir şey değildir. Yani e, bazen farzı yapmak içimizden gelmez, haramdan kaçmamak evet içimizden gelmez, nefis başka şeyleri isteyebilir. Ama ibadet sonrası his elde edilir aslında. Rabbimiz buyuruyor, Estaizu billah, ve'budu rabbeke, Rabbine ibadet et, hatta etâkel yakin, sana yakin gelsin. Burada ölüm manasında geldiği gibi yakinin gelmesi, yani yakini bir imanın hasıl olması şeklinde de manalandırılır. Öyleyse toparlayacak olursak, oruç tutmak içimden gelmiyor diye bir mazeretle oruçtan kaçmamak lazım kıymetli Müslümanlar. Bunlar hep imtihan gereğidir. Ecruke ala kadri nasabike buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yani senin sevabın yorulma miktarıncadır. Bazen hiç istemediğin halde nefsinle mücadele edersin. Cenab-ı Hak imtihan gereği öyle yaratmıştır. İçinde bir isteksizlik vardır. Nefsini zorlayacaksın, orucu tutacaksın, namazı kılacaksın. Bunlar nefsin istemediği şeyler. Onun için hadis-i şerifte de ifade edilmiştir. Ve hucibetil cennetu bil mekarih. Cennet istenmeyen şeylerle perdelenmiştir. Onun altında vardır. Sen onları aşacaksın. Nefsinle mücadele edeceksin ve dolayısıyla cennete o şekilde ulaşmış olacaksın. Onun için dişimizi sıkacağız. Nefsimizin üzerine gideceğiz. Onunla kavga edeceğiz. İbadetlerle kavga etmeyeceğiz. Ve inşallah Teala ibadetlerden asla vazgeçmeyerek nefsimizle mücadelemizi yapıp bu hayattaki imtihanımızı kazanarak cennete, cemalullah'a nail olacağız. Cenab-ı Hak cümlemize nasip eylesin.